Evet, şimdi yapmış olduğumuz yayınlarda salgının yeni merkezi Latin Amerika diyoruz. Şimdi Brezilya'ya götüreceğiz sizlere. Oradaki son durum nedir? İş insanı Umut Eker aktaracak bize. Umut Bey merhabalar, hoş geldiniz CNN Türk ekranlarına.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi günler, sizlere iyi yayınlar.
Ben de size sağlıklı günler diliyorum. Şimdi tabii aslında en fazla merak edilen ülkelerden biri Brezilya. Çünkü aslında biraz da sanki kontrolsüz bir şekilde salgın orada ilerliyor. O kontrolsüzlük hala devam ediyor mu? Bir onu sorayım. Bir de maske kullanımı ile ilgili yasa tasarısı gündemde Brezilya'da bildiğimiz kadarıyla. Devlet Başkanı Bolsonaro açık alanlarda maske takılmasına onay verdi. Ancak kapalı mekanlardaki maske zorunluluğunu onaylamadı. Şimdi aslında biz burada hani daha fazla açık alan, kapalı alanlarda daha riskli olduğunu düşündüğümüz için takmak gerektiğini söylüyoruz. İzleyenlerimize de bunu söylüyoruz. Peki karar orada nasıl yankılandı? Ne dersiniz?
Evet, haklısınız. Brezilya'da Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro'nun geçen hafta bir yasa tasarısını kısmen veto ettiğini daha önce söylemiştik. Sizlerin de bilgisi var. Bu kısmen veto aslında hakikaten büyük tartışmalara sebebiyet verdi. Şu anda bildiğiniz gibi yaklaşık 4 aydan beri virüsün ilk başladığı zamandan bu yana Brezilya'da zaten bir tam anlamıyla bir kontrol, virüs kontrol altına alınmış değil. Şu anda vaka sayıları 1,5 milyonu artık geçti. Dün Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarıyla şu andaki toplam vaka sayısı 1.577.004 olarak açıklandı ve gün içerisinde oluşan vaka sayısı 37.923. Hayatını kaybedenlerin sayısı da 64.000, yani 65.000'e gelmek üzere, 64.265. Geçen haftadan bu yana günlük ortalama hayatını kaybedenlerin sayısı 1000, 1200, 1300 arasında devam etti. Ve geçen hafta hem bu veto olayı, buna benzer birçok haber gündeme bomba gibi düştü diyebilirim Brezilya'da. Hatta bu önümüzdeki haftada tartışmaya devam edilecek. Öncelikle Devlet Başkanı Bolsonaro'nun maske kullanımıyla ilgili verdiği enteresan bir karar. Yani toplu taşıma araçlarında, dışarıda insanların toplu olduğu bulunan yerlerde maske kullanımı kullanmak zorundasınız. Ama bir mağazaya, bir restoranta girdiğiniz zaman maskenizi çıkartabilirsiniz. Enteresan bir karar oldu. Yani bir nevi kısmi veto diyebiliriz. Artık mağazalarda müşterilerine ya da restoranlarda aynı şekilde müşterilerine maske verme zorunluluğu da ortadan kalkmış oldu bu durumda. Bir de bu kararın içerisinde bir önemli bir ayrıntı daha vardı. Eyalet valileri burada ekonomik durumu iyi olmayan insanlara maske yardımında bulunuyordu. Devlet Başkanı Bolsonaro bunu da veto etti. Yani bundan sonra devlet bütçesinden yardım yapılmamalı. Bu kararın açıklaması bu oldu. Bu geçen hafta çarşamba günden itibaren büyük tartışmalara sebebiyet verdi. Hatta bununla ilgili mahkemeye başvuranlar da var. Bazı Eyaletteki devlet görevlilerinden ya da milletvekillerinden burada mahkemeye götürülmüştü. Zaten geçen hafta bir karar da devlet başkanı Bolsonaro kendisi dışarıda çıktığı zaman maske kullanmıyordu. Onunla ilgili kendisinin de maske kullanmasını gerektiren bir karar ortaya çıkmıştı. Bir mahkeme karar vermişti. Bu da iptal oldu. Bunun yanında yurt dışından yabancıların Brezilya'ya girişi geçen haftanın önemli kararlarından birisi. Bu da 30 gün uzatıldı şu anda. Yani Ağustos 1'i, en az Ağustos 1 olmak üzere yurt dışından yabancıların Brezilya'ya girişi yasaklandı. Bir de buna bağlı olarak São Paulo'da bilhassa pazartesi günü itibariyle restoranların açılması söz konusu. Zaten bir normale dönüş başlamıştı Brezilya'da. İş yerleri açılmıştı, alışveriş merkezleri açılmıştı. Şu anda bu vakaların en yüksek durumda olduğu bu dönemde şimdi restoranlar açılıyor. Elbette açılmalı. Ben de burada bir işletme sahibiyim. Restorantımız olmasa da turizm sektöründe çeşitli işletmelerimiz var. Ben de bunların bir an önce açılmasını istiyorum. Ama burada en önemli durum sağlık. İlk önce Türkiye'mizde olduğu gibi bu iş kontrol altına alınmalı. Bu kontrol altına alınmadan şu anda bu açılım bence virüsün yayılmasına daha büyük sebebiyet verecek. Daha büyük sıkıntılar doğuracak.
Peki.
Bildiğiniz gibi aşı uygulaması da var. Şu anda iyileşenlerin sayısı da 876 bin oldu. Ama önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz demek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Aslında çok detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde aktardınız. Böyle Brezilya'daki o genel resmi sayenizde gördük. İş insanı Umut Eker bize Brezilya'nın koronavirüsle mücadelesini aktardı. Şimdi devam edelim.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.